Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu akşam yine bence çok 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 önemli bir konuyla karşınızdayız. Neden çok önemli? Çünkü biz ihraçları konuşuyoruz. KHK zulmünü konuşuyoruz. Türkiye'deki olağanüstü hali konuşuyoruz. Bir türlü bitmeyen olağanüstü hali konuşuyoruz. Şu anda da bağlantıda Benan Koyuncu var. Benan Koyuncu doktor arkadaşımız, kendisi Çankaya Devlet Hastanesi'nde görevliyken KHK'ye dayandırılarak şu anda işinden ihraç edildi. Bir yazıyla gerekçesiz olarak ihraç edildi. Herhangi bir açıklama yapılmadı. Tabii ki biz gerekçesini biliyoruz. Muhalif olması, AKP'ye biat etmemesi ve mesleğin onurunu korumak için sürekli bir mücadele içerisinde olması sebebiyle ihraç edildi. Benan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen bir acil tıp uzmanısın ve yıllardır mesleğini yapıyorsun. Ankara'da seni tanımayan aslında kimse yok. Ankara Tabip Odası'nda da hem Türk Tabipler Birliği'nde de gayet aktifsin. Ve AKP'yi rahatsız ediyorsun ama mesleğinde rahatsız etmiyorsun. Yaptığın işte rahatsız etmiyorsun çünkü biz seni çok az görüyoruz Ankara'da. Sürekli nöbettesin, sürekli iştesin. Seni nasıl ihraç ettiler, ne dediler, nasıl oldu, nasıl gelişti?
Şöyle ben zaten bu benim üçüncü yaşadığım süreç. Bundan bir öncekinde güvenlik soruşturması nedeniyle yine meslekten atılmıştım aslında. Mesleğimi yapmam yine kamu hizmetini vermem engellenmiştim. O dönem ben mahkeme kararıyla geri döndüm. Yürütmeyi durdurma almıştım. Sonra da mahkemeyi de kazandık. Bu mahkemeyi kazanan birçok meslektaşıma tekrardan şey açıldı. Bakanlık tekrardan bir soruşturma başlattı ama nasıl bir soruşturma, net bir soruşturma değil. Çünkü bu belgede bize yollanan Temmuz ayı gibi yollandı bu belgeler. Bir de Temmuz ayının şöyle bir özelliği de vardı. Bu geçici 35. madde yani ihraçlar Temmuz ayının 31'inde artık son olacaktı. Bakanlık apar topar birçok kişiye bir belge yolladı. Bu belgede şu yazıyordu. Hakkınızda terör örgütleriyle ilgili iltisaklı olduğunuz tespit edilmiştir, değerlendirilmiştir. Bu konudaki savunmanızı yapın. Biz hepimiz zaten bir şaşırdık. Neye göre tespit edildi? Hakkımızda hiçbir dava yok. Kim bunu tespit etti? Gibi hepimiz böyle bir şaşkınlık içerisinde ne yapacağımızı bilmeden şey yaptık. Hani hızlıca savunmalarımızı yap. Bir de 7 gün süre verdiler. Ve bu süreçte şöyle bir şey oldu. Hani hepimize gelmedi. Belli bir kısma geldi aslında bu şeyler.
belgeler Tabipler Birliği'ne gidip Sağlık Bakanlığı ile görüştü. Hani bizim hekim arkadaşlarımızın çoğuna bu şekilde belgeler geldi. Bu arkadaşlarımız güvenlik soruşturmasında zaten bir mahkeme sürecinden geçtiler ve geri döndüler. Ama Sağlık Bakanlığı'nın görüşü şu, bu geri dönmenin nedeni Anayasa Mahkemesi'nin güvenlik soruşturmalarını hukuksuz bulması. Bu nedenle geri döndü diye belirtti. Benim davamda da şöyle bir şey vardı. Ben Anayasa Mahkemesi zaten daha bu hukuksuzdur kararını, güvenlik soruşturmasını güvenlik soruşturmaları kaldırmadan önce ben zaten esastan kazanarak mahkemeyi kazanmıştım. Benim dosyamı da götürmüşlerdi. Bu dosyayı göstermişler. Bakın hani hatta benim kendi avukatım da gitmişti. Benim müvekkilimin dosyası bu. Hakkında verilen ceza bu şekilde, pardon, hakkındaki iddialar budur. Bu iddiaları emniyet herhangi bir şekilde ispat edememiştir ve geri dönmüştür demişlerdi. Ve oradaki kendi Sağlık Bakanlığı hukukçuları da incelediğinde evet bu kişiyi yanlışlıkla yollamışız. Bu kişi hakkında böyle bir şey söyleyemeyiz demişlerdi. Ben açıkçası de avukatım da biz bir şey beklemiyorduk bu konuşmanın üzerine. Hani olumsuz bir şey gelmez diye düşünüyorduk ama 30 Eylül günü Çankırı Devlet Hastanesi'nde acil serviste nöbetçiydim bir de o gün. Nöbetçi olduğum saatlerde böyle bir yazı geldi ve benim o gün ilişkim kesildi.
Peki bu yazıda ben okudum ve genel olarak kamuoyunda da gördük. Yani senin ne suçunun ne olduğu, ne yaptığın falan hiçbir şey yoktu. Aslında OHAL döneminde çıkarılan bir kanunda, kanun hükmünde, kararnamede hükümetin isterse personeli kurum kanaatine dayanarak işinden ihraç edebileceği, atabileceği yönünde bir maddeye dayandırılıyordu ve herhangi bir açıklamada yapılmamıştı, değil mi? Yani benim okuduğum buydu. Bunun arkasında, önünde arkasında bir şey var mı?
Yani orada Sağlık Bakanlığı oluşturulan bir kurul var. O kuruldaki kimlerden oluşuyor? Yani gerçi imzaları da var ama neye göre çalışıyor hiçbir şey bilmiyoruz. Neye göre karar veriyorlar? Yani mesela benim yani birçok arkadaşım da aynı şekilde aslında. Ki devlet memurluğu kanunu açıktır aslında. Hakkımızda zaten bir verilen ceza varsa biz devlet memurluğu yapamıyorduk. Ama şu anda dava sürecinde olan arkadaşlarımızın hiçbir mesleğine başlayamıyorlar. Yani haklarında bir ceza yokken bile. Ben de şöyle bir şey vardı. Hani onlardan ayırmıyorum kesinlikle. Onlarınki de kesinlikle yanlış. Hiçbir mahkeme sürecim yok. Hiçbir dava sürecim yok hakkımda açılan. Daha öncesinde de yoktu. Neye göre karar veriyorlar ben anlamış değilim açıkçası. Yani benim kendi görüşüm bakanlığın kendi bünyesinde kurduğu böyle gizli bir fişleme şeyi var, ekibi var. Bizler hani yaptığımız işlerle işte bakıyorlar, eylemlere katılıyor, muhalifleri direkt fişleniyoruz. Hani ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Yani ama bu
Yani senin mesleğinle ilişkili zaten bir tartışma yok. Sen mesleğinde başarılısın. Mesainle ilişkili bir problem yok.
Evet.
Zaten olsa onu sorun etmiyor hükümet, değil mi?
Aslında mesleğimizle de ilgili sorunları var. Yani bizim mesleği nasıl, biz bunu en son iktidarın TTB'yi hedef aldığını gördük. Kendilerine biat eden bir meslek istiyorlar. Yani pandemi döneminde doğruları söylemeyen bir tabip odası ve Tabipler Birliği istediler aslında. Yine bu aile hekimlerinin son ceza yönetmeliği var. Basına demeç vermemiz engelleniyor bu söz. Eğer atıyorum 150 puan aldığınızda aile hekimliği sözleşmeniz iptal oluyor. Ve basına demeç vermenin puanı 50 puan. Yani aslında mesleğimizle de ilgili. Yani bizim etik, deontolojik ilkelere uymayan bir hekimler olmamız veya sağlık çalışanları olmamızı istiyorlar.
Yani pandemide ölen sayısını saklamanı istiyorlar.
Biz
Genel anlamda halk sağlığını ilgilendiren konularda fikir beyan etmemeni istiyorlar. Yani hükümetin çıkarları doğrultusunda meslek etiğini göz ardı ettiğin sürece aslında gözde bir doktor oluyorsunuz.
Tabii ki yani bu İstanbul Protokolüne uymamamız isteniyor. İşte mahkum ve tutukluların muayenelerini, onların istediği şey. Hani biz bunlarda hep zaten sorun yaşıyoruz. Yani zaten hani birçok konuda sorun yaşayarak mesleğimizi yapmaya çalışıyoruz. Son dönemde pandemi sonrasında zaten sağlık çalışanları üzerindeki yük iyice arttı. Çalışanlar da bu durumdan huzursuz. Bu huzursuzluğa karşı yavaş yavaş kımıldamaya da başladılar açıkçası. Aile hekimlerinin yakın zamanda bir iş bırakması da var. Ve bu hareketlere karşı da hani örneğin diğer iş kollarında şu anda tabii ki PTT'de de var şey yapılan, ihraç edilen.
Evet.
Bizimki kadar kitlesel değil. Biz bir de ne sayıları da bilmiyoruz. Ama şu anda sağlıkçılarda şu pandemi döneminde ne sayılarını bilmesek de tek tek hani listelerle değil eskisi gibi ama ihraç edilen yüzlerce sağlık çalışanı var. Sadece biz eskiden olduğu gibi gazetelerde toplu bir şekilde isimleri göremiyoruz. Ama ben bunun nedeninin ağırlaşan çalışma koşulları ve bundan rahatsız olan sağlık çalışanları olduğunu düşünüyorum. Sağlık muhalefetinin sesini de benim gibi kişiler üzerinden kesmeye çalışıyorlar diye düşünüyorum.
Peki yani burada esas mesele o zaman şöyle. Benan Koyuncu'yu işten gerekçesiz attıklarında aslında herkese atabilecekleri mesajını da veriyorlar ve dolayısıyla senin üzerinden bir korku iklimi, bir korku yaymak istiyorlar. Bugünkü eylemle aslında buna yayamayacaklarını siz ilan ettiniz. Ankara'da güzel bir eylem gerçekleşti.
Yani sen bir korku nesnesi olmak ister misin yoksa cesaret öznesi olmak ister misin? Yani hangisini tercih edersin? Sorunun cevabını bilerek soruyorum tabii.
Ya tabii ki cesaret ama bu benden de bağımsız bir şey. Hani dediğim gibi yüzlerce kişi var aslında şu anda ihraç edilen. Ben bugün tabip odasına gittiğimde bir arkadaşımız daha gelmişti Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nden. Tesadüfen bu arada Twitter'da çok hani yürüdü o şey. Benim yazdığım tweetler diğer arkadaşlarım da katkılarıyla birlikte. Oraya çok fazla mesaj geliyor işte biz de ihraç edildik diye. Yani bunun kitleselleşmesi lazım. Tabii ki biz elimizden geleni yaparız. Hani ben zaten bir birey olarak değil, örgütümle birlikte yapıyorum. Tabipler Birliği'yle, SES'le birlikte yapıyorum. Hani biz elimizden geleni fazlasıyla yapmaya çalışırız. Ama hani kendi sağlık çalışanlarının da buna katkı sunması lazım. Yoksa sesimiz yankılanır sadece.
Bu KHK ile atılma işi, ben işte bir KHK ile ihraç edilmiş kamu emekçisi olarak söylüyorum. Ben de seninle aynı sendikadan ses üyesiyim. Yani biz normalde insanlar şöyle düşünüyor. OHAL oldu, bir kısım insan atıldı diye düşünüyor. Ama doktorlarda olduğu gibi güvenlik soruşturmasıyla alınmayanlar ve yine KHK'ye dayalı olarak senin gibi ihraç edilenler, bu belediyelerde ve birçok yerde de çok sayıda insan var. Yani bir KHK ile atılan sadece biz değiliz. Yani senin gibi durumu yaşayan on binlerce insan var ve akp aslında bir iş güvencesini ortadan kaldırmış durumda. Tamamen kamuya istediği gibi memur alabildiği, sınavsız memur alabildiği ve hak edenleri de işine almadığı gibi istediği zaman atabildiği bir ortam oluşturdu. Mesele bu galiba. Sen de bu görünmeyen KHK'nin bir parçasısın. Yani normalde KHK'li misin diye sorduğumuzda sana sen değilsin ama aslında öylesin, değil mi?
Evet, evet. Yani aynı şeyin bir düzenin, hukuksuz düzenin devamıyım. 15 Temmuz sonrası devam ediyor.
Evet.
Yani.
Yani aslında ben şöyle yorumluyorum.
O halde.
Madem AKP'li değilsin, o halde, o hali de büyük harflerle yazarak o halde teröristsin. Yani AKP'li olmayan ve AKP'ye biat etmeyen, meslek ilkelerini onların çıkarları uğruna satmayan insanlar çok tehlikeli ve işinden ihraç edilmesi gereken insanlar olarak görülüyor. Sen de bunlardan birisin. Kamuoyu önüne çıktın, yüreklice bunu teşhir ettin. Şimdi belki birçok insana da örnek oldun. Bu çok önemli. Yani bu biraz önce sorduğum soruda da evet bir cesaret öznesi olarak Benan Koyuncu'yu, Doktor Benan Koyuncu'yu görüyoruz. Görüntüyü kaybettik ama beni duyabiliyor galiba Benan hala.
Benan orada mısın? Benan. Şimdi görüntüyü tekrar aldık. Ve tekrar kaybettik görüntüyü. Benan'ın görüntüsü. Ben şimdi bu arada Balıkesir'deyim. Benan Ankara'da. Aslında Ankara'da görüşmemiz gerekiyordu ama fırsat bulamadık. Benan duyabiliyorsun değil mi beni? Ben senin sesini duyamıyorum. Mikrofonunu açarsan iyi olur.
Ben mikrofon açık aslında.
Şimdi duyuyorum, evet. Yani cesaret öznesi oldun. Türk Tabipler Birliği arkanda, Sağlık Emekçileri Sendikası arkanda, bir bütün olarak ihraç edilen demokrasi yanlısı bütün insanlar, özgürlüklerden yana bütün insanlar yanında. Biz şöyle söylüyoruz KHK'liler olarak mutlaka geri döneceğiz diyoruz. Benan Koyuncu da mutlaka görevine dönecek. Hem AKP'nin memuru değil, halkın kamu emekçisi ve doktoru olacak, halkın doktoru olacak. Oluyor. Zaten de halkın doktoru. Geçmiş olsun diyorum ben tekrar ve mücadeleye devam diyorum. Mücadeleyi mutlaka kazanacağız. Hep beraber kazanacağız.
Evet.
Evet.
Görüşürüz.
<laughs> Yani bu evet çok önemli bir evet. Az kaldı bu zulmün bitmesine ve insanların ekmeğiyle oynayan bu sistemin bitmesine az kaldı. Biz Benan Koyuncu'yla birlikteyiz. Hep beraber direneceğiz. Sevgiler Benan.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Sağ ol.